Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni evine işten gelmek nasıl?
Ya bugün çok iyi bir zaman değildi galiba <laughs> bunun için.
<laughs> Tamam. Kıyamam ya. Taşınıyormuş gibi bir havan yok.
Değil mi? <laughs>
Yarın taşınıyoruz Gözdeciğim. Dostlar selam. Yarın taşınıyoruz. Balkonumuzun son demlerini yaşıyoruz. Keyfini çıkartmaya çalışıyoruz.
Ben arada gelir otururum.
Ben de yeni sahibi kimse bir tur versin arada. Yeni evde balkon yok. Neyse, taşınmamızı biraz gösterelim dedik. Fakat hiçbir şey daha paketlenmedi. Yarın taşınacağız. Bugün böyle buralarda geziniriz artık. Evet, dün bu arada bir posta bir şeyler götürmüştük. Benim bütün ekipmanlarım böyle tam bir, bir araba şey aldı, doldurdu. Onları en azından bir evin ardiye gibi bir kısım var. Onun içerisine koyduk, doldurduk. Ben sonrasında düzenleyeceğim. Şimdi böyle bizim kıyafet bavulları, miyafet bavulları, işte onlarla devam ediyoruz maceraya. Evet Gözde, kaç postada gideceğiz?
Tahminen.
Ha. Üç postada gideriz.
Dört diyorum.
Dört mü? Dört çok oldu ya. Üçte hallederiz.
Bu bir.
Ah. Bu bir.
Ben de üç diyecektim ama sonra bir şey düşündüm. O yüzden dört dedim.
Aha.
Bir tanesi
Bilgisayar, masa.
masa.
Tamam.
Diğer biçimsiz olan ne? Ofis sandalyesi.
Ofis sandalyesi çok biçimsiz, evet.
<laughs> O yüzden dört dedim.
Onu bence ben mesela bir, bir sefer tek gelirim zaten. Şey yaparım.
Ee, o sayılmıyor mu turdan?
Hayır.
<laughs>
Senin oturduğun koltuğa koyarım onu da.
Abi bilemem ya, <laughs> Allah Allah. Yerden tasarruf ediyor.
Yerden tasarruf etmem lazım.
Turu tutturacak diye.
İddia iddiadır Gözde.
<laughs> Seni bırakırım diyor. Sen nasıl hissediyorsun taşınmakla ilgili?
İyi ya, ben heyecanlıyım böyle hani yeni kurulumlar, yeni şeyler falan. Ben sırf hani evde taşınmadım. Hani böyle işte ailem de çok taşınmıştı. Ben de sırf hani iki kere stüdyo taşındım. Yani üç tane farklı stüdyom oldu sonuçta. Her birinde kendi işte mimari işleri vardı. Ee, ıvır zıvırı vardı. Oranın eşyası oraya uymuyor falan işte. Bir, bir, bir sürü hani taşınma işlemi gerçekleştirdim. O yüzden taşınma benim için böyle hep yeni, güzel, heyecanlı. Yeni eve geldik. Şöyle bir yatak odası şeyi göstereyim. Ee, yatak çok kötüydü ya bu arada. Biz üzerine şöyle bir katman aldık. Bunu da arkadaşlarımızdan öğrendik. Ondan sonra öyle bir memory foam bir şeyi var herhalde. Onun da teknolojisi var. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Evet, evimize yeni kettle ve şey aldık. Ee, nedir?
Ekmek kızartma makinesi. Çünkü diğer evde vardı. Bu evde yoktu. O yüzden biz kendimizinkini aldık. Öyle heyecanlı mıyız?
Evet.
Ev turu bir bitirelim. Birkaç posta daha yapacağız. Ee, bir ev turu yaparız ufak ufak.
Peki yeni evin konumuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Yeni evin konumu aslında çok güzel.
Evet.
Ee, böyle etrafındaki seçenekler acayip güzel. Yani yemek seçenekleri özellikle. İşte Notting Hill'a falan çok yakın. Hani böyle bir kalabalık bilmem ne parti yok, Pride partisi falan olacak ya böyle hani yine oralarda olur. Oralara yakın olmak güzel ama hani bir anlamda o yüzden de bir, ta- bir takım karışıklıklar da var. Hani bizim bu yaşadığımız bölge kendi içerisinde çok sakindi aslında. Ee, orada aynı sakinlik olmayabilir. Ama bizim sokak yine sakin.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Güzel, ben de sevdim ya zaten şey hani o konumunu en başta evin gidip gördüğümüzde hani oraları böyle sevip daha çok ısınmıştım çevresini.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, güzel bence bizim şu anki evin e, şeyinden ne denir o e, High High Street demeyeceğim de işte o neighborhood'undan bir tık daha geniş, daha çeşitli senin dediğin gibi.
Evet. Evet.
İşte ulaşım kolaylıkları falan. Güzel yani ben de sevdim.
Evet, ulaşımı daha tam şey yapamadık. Tecrübe edemedik ama güzel olacak diye hayal ediyoruz.
Yani çok çevresinde çok istasyon var.
Seçenek var. Evet.
Evet, o seçeneği var.
Ya en kötü on dakikada Paddington istasyonuna yürüyorsun ki her şey var orada işte.
Aynen.
Apartmanın içi bir tırt değil mi Gözde?
Burayı da temizleyelim.
Vallahi burayı da te- eli- elimizdeymişken bir el atalım yani. Hemen mola vermek istiyorsun sen ya.
Evet, kahve molası.
Yarına taşınırız o zaman.
Ya bir şey olmaz ya. Biter üçte biter bu.
Tamam. Aa şey alayım. Ee, bir şey monte edeceğiz ya. Uygun alien almam lazım.
Ha, ben onu
Alien. Evet. İkinci tur. Üç tane olacak galiba.
göreceğiz.
İddiaya bak. Üç mü olur, dört mü olur?
<laughs> Ben sürekli mola.
Evet ya, sürekli mola vermek istiyorsun. Böyle çalışarak bitiremeyiz.
<laughs> Kıyamam ya. E ne yapalım, enerji lazım.
Yorulduk.
Ölek mi? Karınca gibi sürekli paket yap.
Üçgen bir sandviç alırız, yolluk yeriz. <laughs> Tadı kaçtı. İşçiliğin şeyi budur, nişanesi budur. Üçgen sandviç.
Worker gibi.
Evet, sokağımız burası. Yani apartmanların bakımını bir yapsalar şahane sokak. Ama bir tık bir bakımsız. Onun dışında genel olarak bölge güzel. Babam ara veriyorsun ya.
Taşınma böyle olur.
Kısır güne, güne mi geldin Gözde? Bir tek kısır eksik yani aralarında.
Evet, gün tabağı yap. O da işte tabuleyle biraz şey yapıyor.
Evet. Yani hail to Lebanese kitchen ya. Gözde yeni eve hemen karpuz alman nedir ya? <laughs> Karpuz aldı, erik aldı. Evet bir açıkla bakalım. Senin sebze meyve aşkın nedir böyle?
Seviyorum, ne yapayım, öyle mutlu oluyorum.
Taze meyve sebze.
Çocukluğumdan beri evet, bizim evde her gün meyve yenirdi. Her Türk ailesinde olduğu gibi belki.
Ee, bizde de belki yenirdi de ben hiç meyveci olmadım ya.
Ama bizde yani tonla yenirdi.
Her zaman bir kazan dibini <laughs> tercih ettim.
<laughs> Yok. Bizde çok sağlıklı, sağlıklı dediğim de tabii tonla yani şeker yükleniyor üstüne de.
<laughs> Aha.
Neyse annem işte böyle hepimize soyardı sonuçta <laughs> hani üç çocuk.
Evet.
<laughs> Oradan herhalde bir şey alışkanlık.
Güzel.
Seviyorum.
Neyse evimizin ilk alışverişinde yeni evin ilk alışverişi karpuz.
Sebze meyve görünce mutlu oluyorum. Manav görünce. Erik görünce mutlu oluyorum.
Say hepsini say.
<laughs> Kayısı görünce mutlu oluyorum.
Bence saymayı da seviyorsun sen mesela bunları. Saysana meyve ve sebzelerimizi say.
<laughs> Biber, salatalık, domates, <laughs> karpuz, kavun, erik, cam erik, <laughs> kayısı, armut, nektar.
<laughs> Gerçekten sayıyor. Böyle fade out olarak bitireyim ben şeyi. <laughs> Sen sayarken. Bir başka standart büyümesi belirtisi olarak bulaşık makinesinin büyümesi. Eve veda ediyoruz. Her şeyi topladık. Ondan sonra ilk haliyle ev bu. Aa bir dakika ya. Bu bizim bir arkadaşımızın şeyi bize hediyesiydi. Onu alalım. Güzel zamanlardı. Bize iyi baktı. İki sene boyunca. Keyifliydi. Değişikti, maceralıydı. Şimdi yeni bir macera için yeni bir yere doğru taşınıyoruz. Veda gibi oldu ama veda etmiyorum. Ee, son bir yeni evden de bir şeyler paylaşırım. Öyle kapatırız.
Kaçıncı turumuz Tuncel?
üç.
Ama bana söylediğini söylemek ister misin?
Yani yine sen kazandın ya. Bu üçlük değilmiş.
Nasıl bir üçüncü tur çünkü?
Yani bir, bir üç ki yani arkayı görmüyorum <laughs> şu anda.
Kucağımda bardakların içinde soya sosuyla bir üç yani.
Evet ya.
<laughs> Üç yapacağım diye canımızı çıkardım.
Hakkını helal et.
Ediyoruz, ediyoruz, hep ediyoruz. Sıkıntı yok.
Gözdeciğim dört olsa mıydı acaba daha rahat olacaktı, öyle mi diyorsun sen?
Ya bilmiyorum, bir şey fark etmeyebilirdi yani sonuçta ama neyse, sonuçta evet, taşınma devam ediyor, saat sekiz.
üç falan demiştik. üçte bitiririz demiştik.
Üçte ben gün tabağımı yiyordum da. Hatta beşte mi ne, dört buçukta yiyordum ya.
Gözde sen çok mola vermek istiyorsun ana.
Ne iki tane verdim ya. Bir tane soğuk kahve içtik, sıcak bile içmedik gün içinde yani. Bir de yemek yedik, ne yaptık?
Şimdi evimizde yaparız.
Ne yaptık ki?
Evimizde karpuz.
<laughs>
Kahve.
Valla gider gitmez bir kahve galiba ya.
Evet.
Makineyi bağla sen.
Anlaştık, tamam. Evet dostlar, ancak toparlandık. Fakat akşam saat dokuzu buldu. O yüzden artık buradan ev turu falan çıkmaz. Bizim toparlanmamız falan zor. Böyle bir artık bir parça dinleniriz. Bir kısım işleri yarına bırakırız falan. Ee, sonra yaparız zaten evden videolar. Yine bir takım bilgi içerikleri falan paylaşıyor olurum. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Gözdeciğim. Tamirler bitti. Bay bay. Böyle fade out olarak bitireyim ben şeyi.
Cam
<laughs> Sen sayarken.
kayısı, armut, nektar, şeftali.
Evet.